Merhaba arkadaşlar, biz Funny Games sunucularından Emirhan Aydın, Anıl Erkan ve yanımda Alpercan Polat var. Ee, şimdi size Outlast'ta kaldığımız yerden devam ettireceğiz. Evet Alper, oynamaya başlayalım.
Bak bak
Ee, en son pompa odalarına girecektik. Ee, şu an aynen pompa odasında bizi pompalıyorlardı en son.
Pompa odasında bizi pompalayacak.
Arkada bir tane dosya vardı, onu almayı unuttuk.
Alalım.
Sağda hemen.
Nerede?
Ee, masanın üstünde arkada Alpercan kardeşimiz.
Ondan sonra
Pompayı da alalım. Ee, pardon, dosyayı da alalım.
<laughs> Pompayı da alalım.
aradan gitmeyeceğim.
Ses.
Aradan gideceğim. Oradan değil. Bak dön.
Evet, şu aradan gireceğiz herhalde.
Buraya mı?
Aradan gidin. Aradan gidin.
Sağda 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 Alpercan. Sağ, arkanda. Arkana bak.
Tamam bakayım bak. Ha.
İşte şu aradan geçeceğiz.
İzlediniz değil mi videoyu?
Ee, hayır.
Aa, burası değil. Burası değil. Burası değil. Burası çıkış. Çıkmayacağız. İki pompa odasında çalıştırma.
Ya ben bir şey diyorum. Adam madem saklana saklana gidiyor milletten.
Bir çıkalım.
Ka- kapıyı açıp kapatırken niye bu kadar çok ses çıkarıyor bu adam? O yüzden biraz saçma olmuş. Bak, çok ses çıkartıyor mesela saklanırken, bir şey yaparken.
Pompa odalarının yanına git. Pompa odalarının ikisini de çalıştırmamız gerekiyor.
Bir de herifler bize bir şey yaparken oyunda saldıramıyoruz. O yönden de biraz kötü olmuş.
Ama kaçabiliriz.
Aynen. Sonra kaçabiliyoruz.
Gerçekte de böyle bir olay olsa kaçacaksınız zaten.
Ya elimde, benim elimde silah olsaydı ben vurmayı tercih ederdim.
Aynen, ben de vurmayı tercih ederdim.
Yani tavuk mu vuruyor?
Yok. Canavar mı?
Şu kamerayı bir açsak da arkamızda.
Heh, sağ. Sağ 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 sağ.
Oğlum geçecek yer yok.
Dünkü yere gideceğiz oğlum. Dünkü pompa odaları yanında. Aha. Sağda. Bir önümüzde bir solumuzda. Orada
Aç aç.
Sen böyle yapacaksa ben buradan soldan
O tarafta yok.
Aç.
O tarafta şu an oyunda yok.
Korktum lan, elimizden korktum.
Sola gitmedik sanırım. Solda var. Ortada var. Yan sağdakine gittik.
Buna mı gideceğiz?
Hayır.
Solda var. Şu sol tarafta var. Bak soldan git. Çalıştır. Aa bak burası çalıştır çalıştırmaz.
Yatağın altına.
Yatağın altına. Dolaba.
Ee, kapıyı açıyoruz şu anda. Kilitli.
Ortada var.
Hani
Şu ortada.
Korkmuyorsun değil mi Alper?
şu Değil mi?
<laughs>
Zaten dün ne çıkacağını gördük.
Burayı yaptık. Burayı yaptık, burayı yaptık.
Kapıyı kapat da.
Bir altına gir.
Kapıyı kapat.
Gir altına.
Bur-
Sol tık.
Ha.
burayı yaptık.
O zaman buradan bir şeyler çıkıyordu. Biz gene bir önümüzde alak. Yine bir tanesi çıkıyor. İki iki
Şey varilin üstündekini al.
Bataryayı değiştir.
Bence biz oradaki kapıyı kapatacaktık.
Kapıyı kırmıştım.
E tamam, en azından geldiğini görüyorduk.
Gelsin geleceği varsa göreceği gör.
E madem bu kadar niye ses çıkarıyorsun, ben onu anlamıyorum. Aç hemen pompayı.
Bu pompayı çalıştırdık dün.
Kaydetmemiş.
Hemen hemen.
Saklan saklan saklan.
Güvenlik kartı.
Evet, şu anda hastanenin delilerinden birisi bizi kovalamak için geliyor herhalde.
Burası
Evet, geliyor. Geliyor. Gel artık.
Çıkayım mı lan? Çıkayım kaçayım kovala.
Hayır hayır, öyle bir şey yapmayalım.
<laughs>
Alper bak. Ee, küçültelim ekranı. Evet, geldi. Geldi. Geldi.
Yalnız bu kadar kapıyı titretiyor ya.
Gel artık.
İçeri giren de çok güçlü bir değil diyecektim ama vazgeçtim.
<laughs> Küçült.
Tamam. Çıkayım mı lan arkasından?
Hayır Allah, hayır hayır, öyle bir şey yok.
Kaçıp kaçayım. Sordum sarı çiçeği. Ayak parmaklarına bak, tırnaklarını kesmiş.
Evet. Çıkma Alper. Alpercan çıkma, tekrar geri gelecek o. Gir içeri.
Geri geldi.
Bayram gelmez sonra.
Dolaşıp geri gelecek.
Oğlum kaydetmemiş. Olsun.
Ee, dönüp geri gelmesi lazım.
Gelmesin abi.
Diğer odaları kontrol et.
Bak kapıyı da kırmış.
Ama kaydetmiyor.
Konya'ya hapis gelmezse hani ben engel olmuyorum.
Geliyor lan, geliyor.
Ananı satayım. <laughs>
<laughs> Evet, şu anda <laughs> ee, yakalandık, hayırlı olsun.
Kaç gel.
Bayıldık.
Koşar.
Ne oldu lan?
Sıçtık şu an arkadaşlar.
Amına koyayım. Sikeyim bu ne?
Saklan saklan. O, yat yere. Şunun arkasına C T R'de.
Şu.
Kapat. Gelebilir her an.
Kalp krizi geçirdim burada. <laughs>
Oğlum dönecek dedi bayram ya.
Ha?
Neyse artık çıkma zamanı, ne diyelim.
Çok iyi yakalandık arkadaşlar.
Yakalanmadık oğlum buradan. E S C tuşuna basmam iyi oldu aslında. Yoksa çakacaklar.
Bence açmayalım.
Açmazsak gidemeyeceğiz, mecbur açacağız.
Bu bölümü artık bitirmenin zamanı geldi bence. Al.
Dışarı mı çıktın sen?
Dışarıya çık.
Çıkayım deme bayram. O da bana çıksın sonra.
Kimse. Evet. Ne çıkarsa bahtımıza artık.
Bu arada orada adam benim üzerime geldiğinde sanki tuttum lan onu. Bana vuracaktı da tuttum sanki, öyle bir şey oldu.
Evet.
Öyle bir şey oldu sanki bir karşılık verdik.
Ee, oyunda karşılık verme yok normalde. Az önce ama bir itişme oldu sanırım. İttik yani.
Biz itmeseydik o bizi itecekti. Farklı türlü.
İtmekle kalmayacaktı.
Orada pil var. Pil, pil var.
Yerde pil var masada.
Bir
Yani şu an arkamdan canavar gelse film düşünürüm ben. Aa, bu arada kontrolü de bulduk.
Bir dakika, sola bir dön.
Sanki bayram en son burada şartel,
Sola bir dön.
şarteli aç.
Nereye saklanacağımıza bakalım.
şarteli açtı.
Nereye saklanacağımıza bakalım.
Bir şey diyeceğim, dur bir.
Nereye saklanacağımıza bir bakalım.
Bay
Bir bulalım. Dolap var.
Hayır, yok, dolap yok.
Yok.
Bayram burada şarteli açmıştı.
Sol arkanda dolap var, bir bak.
Aynen dolap var.
Hatırl var bak.
Hayır yok.
Evet var.
Bayram burada şarteli açmıştı ya hemencik.
Ha. Aç.
Saklanmıştı.
Açmıştım.
Kaç.
Evet, heyecanlı bir anda.
Bu arada inşallah bu dolabı değil de öbür dolabı açar. Sanki biz çıkacağız ondan sonra gelecekmiş gibi.
Evet, biz çıkıp ondan sonra gelebilir.
Bizim çıkmamızı bekliyor.
Bekle, sen çıkma. Geldi.
Hani.
Ayak seslerini duyuyorsunuz.
Galiba birinci bölüme sığmayacak artık bunun
Ee, arkadaşlar e, yavaş yavaş sonuna doğru gelmekteyiz.
altıncı ve beşinci bölümünde devam.
Heyecanlı bekleyiş sürüyor. Bir sonraki bölümümüzde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlemişken inşallah eğlenmişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.